Çok
Annemle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar, gelin.
gerekirse okulda aç kalırız. Duxyrox'u aç bırakmayız abla.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın, adamsın.
Eyvallah, teşekkürler.
Benim annemle Hanımşah ablayı karşılaştırsak annen tekler.
Ya o kadar da değil.
Benim annem ya, annem ya, canım hanım.
Ne gibi? <laughs>
Ya bizim senin anne de iyidir ya valide.
İyidir canım.
İyidir iyidir. Annen çok bebeksi demişler. Geldim, hoş geldin. Abi ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun kardeşim? Gitme, daha yeni başladık. Daha yeni başlıyoruz. Hadi arkadaşlar hazır verin, girelim.
Hadi BS'ye hazır verin.
Hadi BS oynuyoruz arkadaşlar.
Hadi giriyoruz BS'ye. Ben de kollarımı kıvırıyorum.
<laughs>
<laughs> Çamaşır mı yıkayacağız abi? Baba kalplere bak.
Erkeklerle gezdim abi. Benim anne yavru kuzusu. <laughs> Nasıl yani?
Aa, nasıl oluyormuş yani?
Abi ben kız mıyım erkek mi? Sen kızsın kardeşim. Yazıyor, takım koduyla gelin arkadaşlar.
Ben bilmem ama sen göster bana BS.
Dark Angel da çevrim dışı, onu da attım.
Böyle mi oynuyorsun? Bıçak, kaşık, bıçak.
4 kişilik boş yer var. Neyse hazır verdim. Hadi herkes hazır versin, girelim. Anne şimdi bir sürü karakter var burada. Sen ne oynamak istiyorsun?
Aa, şey daha önceden.
Cem BT bir üyelik hediye ediyor. Çok teşekkür ederim. O da OMTYT'ye gidiyor. Hayırlısı olsun. Teşekkürler Cem BT. Kesene bereket. Sağ olasın.
Cem BT.
Ben de var. En sarışınlar ben de var.
Ben de var.
Okay,
<laughs>
Evladına kıyamıyor işte.
Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so.
Yani nasıl kıyamıyor? Nasıl bir kıyamamak? Annen çok güzel. Şaka yaptım. Keşke benim de senin gibi annem olsa keşke.
Olur canım, anneler her zaman iyidir.
Ya anneler kutsaldır. Anneler güzeldir.
Anne kötü anne diye bir şey yoktur. Tabi arada bazıları çıkıyor böyle televizyonlarda görüyoruz, psikolojimiz bozuluyor.
Cem BT'den, CNBT'den bir üyelik daha hediye geliyor.
Okay, Lamborghini Mercy.
Çok teşekkür ederim.
Yo, chick, she so.
Çok teşekkür ederim.
Abi bizim okulda
Adamsın, kesene bereket. Abla biz Bulgar göçmeni misiniz? Makedonya mı? Biz Makedonya göçmeniyiz.
Makedonya, Arnavut'um, Kuçezi,
Biz direkt Arnavutuz. Abi sen ve annen çok güzel. Teşekkür ederim.
Arnavut ama Türkiye'de doğdum büyüdüm.
Abi şu an sana uygun şarkı para bizde, şöhret bizde, sizde ne var haydi söyle.
Ben Türk'üm. Ailem oradan gelmiş. Hadi söyle.
Ege'den 22 TL daha geliyor. Çok teşekkür ederim Ege'ciğim.
Teşekkürler Ege'cim.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var haydi söyle.
Hadi de şöhret bizde. Ne var? Haydi söyle. Abi senin için 240 soruluk ödevimi boşluyorum. Hayır, direkt gidiyorsun ödevini.
Kardeşim ödevini yap, ödevini yap.
Çabuk. Biz atacağız yan kanala.
Abi seni çok seviyorum.
Biz atacağız.
İyi ki varsın. Eyvallah kardeşim.
Abin atacak yan kanala.
Abi eskiden en çok bağış atan ekranda gözüküyordu. Onu yapacağım ya. En çok bağış atanı ekranda göstereyim.
Ha, teyze oğlunu kaçırabilemiyorum.
Şu şey bitsin.
Ablamı ayarlayacağım. Ayarlayacağım.
Ama şunları bir toplamak lazım biliyor musun?
Nasıl? Akıllı mı?
<laughs>
Akıllı mı derken şey, güzellik önemli değil.
Şunları bir toplamak lazım.
Ruh güzelliği olsun. Güzelliğe bakmıyoruz.
Bir saniye, şu elim bir bitsin arkadaşlar. Halledeceğim o en çok bağışı yazacağım ekrana. Abi yeni takım kurabilir misin? Bu takımdan atıldım, geri giremezsin diyor. Tamamdır, birazdan yeni takım kuracağım bu arada.
Sen şey yap, ben şeyler okuyorum.
Doğum günün kutlu. Zepeto hesabım yok.
Abi annem benim olsun ya, anneni bana ver ne olur. Sen kız mısın erkek misin?
Kardeşim.
Öncelikle onu alalım. Alalım. Alalım alalım bebeleri pistten alalım alalım.
Hop öldürdüm.
Ablama, anneme teyze demeyin.
Yes be. Yes be.
Gencecik kadın teyze olsun.
Teyze demeyin, gencecik kadın maşallah.
He.
Maşallah maşallah.
Teyze diyebilirsiniz.
Ege'den 55 TL daha geliyor. Çok teşekkür ederim.
Oo, Egeciğim.
<laughs> Çığlık sesi geliyor ya. Onu bir ayarlamam lazım tekrar.
Selam, selam.
Akıyor bu akşam maşallah falan diyordu normalde Ekrem abi.
Oğlum botlarda bile Draco var.
Ama şey yaptım.
Abi Elif der misin?
Elif.
Elif.
Elif dedim de dedim. Of.
Abi korkudan evi yedim.
Selam demişler. Ege o kadar zengin ki artık Ege'ye kızlar yazılıyorlar arkadaşlar.
Evi yedim. Al. Abi annemin yaşı kaç?
<laughs> Ege'nin zenginlik.
50.
Ege'nin klaslık.
Yaşım 50.
Ege para saçıyor ya. Ege kesene bereket.
Ama kimse inanmıyor 35 yaşında sanıyor.
Ege bir büyüsün de ben onu Beşiktaş'a çıkartacağım.
Tabii ben kendi ruh yaşım 18.
Biz onunla piyasa yapacağız Ege ile. Ege ile araba kiralayıp piyasa yapacağız. Bu arada bu bana geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Olsun. Selam selam.
Ege.
Herhalde Ege en çok bağışı attı.
Selam. Ege bana bir 500 göndersene.
Abi Tengen Uzi der misin? Tengen Uzi.
Abi sıcak.
Abi sıcaktır geldin. Aldı abi sıcaktır. Geldik buraya. Bence Ege abi şu an sadece Ege'ninkileri bir toplayacağım. Ege abi bence geçti. Ne diyorsunuz chat? Bence Ege geçti. 20, 40,
Aşkolar, kolar, ben su içip gelen mi?
50, 60, 90, 100, 110.
Gelen mi, gelen mi?
Oo Ege arkadaşlar. Ege koymuş yani.
Dudağından öpen mi?
Ege baya baya Ege yani. Oo 67.401 abone olmuşuz arkadaşlar.
Oo maşallah maşallah.
Abi Tanjiro der misin?
Subhanallah. Nazar değmesin.
Tanjiro. Ege zaten iki kez 55 TL attı. Ege zaten geçmiştir. Bir dakika hemen hallediyorum onu arkadaşlar. Ege Hanus'tan <laughs> 55 TL daha geliyor. Çok teşekkür ederim Ege'cim. Kesene bereket.
Bana istek atmamış. Şey, o kıza söyle istek atsın.
Allah razı olsun. Adamsın, kralsın kral. Kralsın, adamsın.
Arnavut Uludeniz.
Adamsın, sensin.
Arnavut Uludeniz.
Ege Hanus. Ege Hanus ya. Ege Hanus bu yayının harbi kralıdır, adamıdır abi. Ege Hanus koydu abi.
Aşkolar kuşkolar.
Ege Hanus koydu.
Ege uçtu, evet uçtu.
Ege uçtu. Ege uçtu yani.
Evet oha Ege. Ege çok mu zenginsin lan?
Gerçekten uçtu.
Gel seni oğlum yapayım. Ama öbür taraftan miras al, tamam mı?
<laughs>
<laughs>
Nisa Ege Hanus'a yürüyor. Oğlum Ege Hanus'a şu an yürümeyen kalmadı abi.
Evet. Egeciğim.
Herkes Ege'ye yürüyor.
Egeciğim seni evlatlık alabilir miyim?
Akıyor bu akşam maşallah.
Ama şey marketlikleri sen alırsın. Abur cubur çünkü Ömer abin çok sever. Abur cubur gelirken getirirsin.
<laughs>
Zenginsin neden?
Abi yarın arkadaşımın yarın doğum günü, ne alayım?
Bize çare.
Yaşı kaçmış? 11-12. Vallahi kardeşim ne al? Yani şöyle şeyler var. Çıkıyorum kamerada bilmiyorum. Gözükmesi lazım.
Ben gözüküyor mu?
Bir saniye.
Ben gözüküyor mu?
Şöyle şeyler var, anahtarlıklar. Bundan alabilirsin. Benim yaşım 21 oldu. 21. yaş doğum günümde arkadaşım bana bunu aldı. Bayağı mutlu etti yani.
Evet.
Beni mutlu ediyorsa bence 11 yaşında çocuğu hali hali mutlu eder.
Ya insan küçücük bir şeyden de mutlu olur yani.
Yani.
Ömercik öyledir.
Üstüne zaten ben çocuksu bir insanım yani, çocukluğumu kaybetmemiş, hala böyle eğlencesini seven bir insanım yani, o yüzden. Abi ünlü olunca bizi unutmazsın değil mi?
Yaşadığım.
Unutmam kardeşim.
Hayır, niye unutacağız?
Nasıl unutayım yani?
Beraber yayın yapacağız Allah aşkına.
Nasıl unutayım kardeşim yani?
Allah aşkına. <laughs> Unutulur musunuz?
<laughs> Aleykümselam.
Biz devam ki. Allah versin biz de verelim millete.
Ömer 26 yıllık PC'de WhatsApp açılır mı?
<laughs>
Vallahi bilmiyorum açılır mı?
Aa, deodorant al diyorlar.
Neden sordun? Şu botu öldüreyim. Abi 3 sevgiliye nasıl bakılır? Gözünle, eliminen dayı. Botu öldüm ya.
<laughs> Aileyiz aileyiz diyorum.
Chat'e bakarken botu öldüm. Pırt.
Parayı sen yiyorsun ha.
Parayı sen yiyorsun he. Gelin beraber yiyelim, Allah Allah.
<laughs> Ege abi adam çok yaşa.
Çok yaşa deyin. Ben hapşurdum. Çok yaşa. Ben karamelli çikolata alınca havaya uçuyorum.
Duymadık ki, duysaydık.
Süper. Anneme hiç sinir oldum mu? Öyle bir yok ya, sanmıyorum. Olmadım herhalde. Abi hayattaki en büyük düşmanın kim oldu? En büyük düşmanım olacak kadar kimseyi önemsemedim ve size de tavsiye ederim. Kimseye kin beslemeyin. Ne yaparsa yapsın abi. Biri seni aldattı mı? Bırak aldatsın anasını satayım. Başka insan mı yok? Seni terk mi etti? Bırak terk etsin. Başka insan mı yok? Başka adam mı yok piyasada?
Kendine döner.
Boş verin abi. İşte şu katilleri vesaire görüyoruz ya. Abi ben mesela kimsenin canına kıyacak kadar hani kimseden nefret etmem açıkçası, anlatabiliyor muyum? Kimseyi o kadar önemsemem en başta yani.
Abi hayat.
Birinci sıraya koymam. En büyük hayatımdaki en büyük en önemli insan kendimim yani, benim yani hayatımda en önemsediğim kişi. Ve siz de öyle olun. Bu arada koydum. Siz de öyle olun arkadaşlar. Kimse için katil olacak kadar, hani kendinizi katil edecek kadar kimseyi o kadar önemsemeyin yani. Katil olmaya değer mi? Değmez. İntikam alınacak adam mısınız lan diye bir şeyin şamil sözü var. Aynen o felsefede ilerleyin. Çöp çatanlık yaparım ama reddetmek zorundayım. Neyi reddetmek zorundasın ya? Neyi reddediyorsun? Allah Allah. Neyi reddettin ya şu an? Hop, bu arada şunu da hallettim.
Sevgililerim aldatıyor. Ne demiş o?
Ben yayının başından beri yayındayım.
Aldatıyor beni.
Eyvallah, adamsın, kralsın. 3 manitada aldatıyor. Aha aha aha. Lan oğlum adamı birinci yaptık ya la. Kendi elimizle birinciliği verdik. Fransız model kestirdim ya saçımı. Olayım mı mod? Hayır. <laughs> Yo var. Varmış arkadaşlar. Mod var ya. İstanbul beyefendisi oldu. Aynen öyle. Bak bir de bot da üzgün falan atıyor. Memati Ömer nerede? Ne Memati baş mı olduk?
Bu arada yeni gelenler hoş geldi. Yayına like atmayı ve süper chat ve katıllarınızla bana destek vermeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Abi seni öldürüyordum, ne güzel tek attın resmen ya. Aga be. Evet.
Be.
Ben güçlüyüm oğlum. <laughs> Sen bizi boş sanma.
Abi okuldaki en komik anını anlat.
Annene ver o oynasın. Allah o da oynasın. Ama senin karar. Bir el daha ben oynayayım, sonrasında oynarız.
Abim yeni manita.
Abi okuldaki en komik anını anlatır mısın? Okuldaki en komik anım. Vallahi bilmiyorum ya. Herhalde arkadaşımın saklambaç oynarken şu an o aklıma geldi. Öğretmenler tuvaletinde klozetin üstüne çıkmıştı ve kapağını kırmıştı. Yani <laughs> ayağı içine girmişti tuvaletin. Odur herhalde şu an aklıma gelen o. Onun dışında bir sürü var. Bir tane arkadaşım mesela doğruluk mu cesaretlik mi oynuyoruz. Bir kız bir arkadaşım dedi ki öpüşün dedi. Çocuklar kabul etmediler tabii ki, yani olması gereken haliyle. Sonra ne oldu? Çocuk çocuğu yanaktan öptü, tamam mı? Sonra o sırada da hoca girdi. Hocanın suratı düştü böyle. Bizim Barış Hoca vardı, o girdi böyle. Böyle bir baktı böyle. Ne yapıyorsunuz burada yaptı. <laughs> Adam, biz de hocaya bakıyoruz, hoca bize bakıyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz burada yaptı. Biz dedik ki hocam dedik yani ders boş, oyun oynuyoruz. Üst kattayız bir de böyle. Ondan sonra sohbet muhabbet ediyoruz, bilmem ne falan filan yaptık, geçiştirdik. Tamam dedi, hocanız nerede dedi. İşte dedik böyle böyle ders boş. Tamam dedi, gitti. Ondan sonra o arkadaşım böyle dedi ki ulan dedi <laughs> hoca sizin yüzünüzden bizi gay sanıyor anasını satayım dedi. Biz hazır vermiyormuşuz. Bak şimdi ben sana göstereceğim anne, dur.
Aa, göster hadi.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bir de hangi karakteri alayım anahtarlık için?
<laughs> Anahtar.
Valla hangi ne istiyorsa ne seviyorsa ondan al. Animeli de var, ondan da alabilirsin. Bak şimdi bununla ilerleyeceksin.
Tamam.
Şöyle şu sağ tıkla şöyle şey atabiliyorsun.
Bu öbür tarafa basıyorum ha? Buna mı?
Aynen buna basıyorsun aynen.
Ha, tabancayla ateş etmek için.
Bak o sana gösteriyor.
Aa, ben temin öbürküne basıyordum.
Bak bu şekilde. Şey bak aşağıda in. Şey yap, yanlardan sağa git. Sağa git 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 git. Bas bas. Adama doğru bas.
Basıyorum işte adama.
Bot öldürdü yine. <laughs>
Aa, gidiyor mu şu an? Gidiyorum.
Bizim okulda Discord DC oynamak yasak.
Aa,
En doğru karar. Bir de hangi karakteri alayım ana?
aa, aa, ne yapıyorum lan, yenildim.
Ha, tamam bunu okudum. Bitti bitti, yenildin.
Aa, niye gidiyor, devam ediyor o salak gibi.
Yenildin. Bay bay, gideceğim ben. Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Ben beceremiyorum ama yarın oturacağım bilgisayarın başına, öğrenmeye çalışacağım.
<laughs> Hadi bakalım.